Herkese merhaba. Ben Nida Nur Çebi. Nida ile İşin Uzmanından Öğren YouTube kanalımın kıymetli konuğu, kıymetli hekim, jinekolog, operatör doktor Duygu Mutlu hocam ile birlikteyim. Sizleri bilgilendirmek adına işin uzmanı ile birlikteyim ve adet düzensizliği hakkında kısa bir röportaj gerçekleştireceğim kendisinden. Duygu hocam, öncelikle kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Tanıtır mısınız kendinizi bize?
Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Duygu Mutlu. Bahçeşehir İstanbul'da kendi özel kliniğimde hastalarımı görüyorum. Aynı zamanda fonksiyonel tıpla ilgileniyorum. Gebe takibi, en çok genital estetik, ondan sonra fonksiyonel tıp, böyle işimi severek yapıyorum.
Evet, ilk sorumla başlıyorum Sayın Duygu Hocam. Adet düzensizliği nedir?
Adet düzensizliği, bu arada adet düzensizliği diye bana başvuran hastaların birçoğunda adet düzensizliği yok. Çünkü adet düzensizliği hani ortalama kitabi olarak dediğimiz 21-35 günde bir adet görüyorsak bu idealdir. Ama mesela adeti 2 gün gecikip hemen işte koşarak hocam adetim gecikti, adet düzensizliğim başladı diyen hastalar da oluyor. Burada aslında önemli olan bu 21-35 günlük periyodun içerisinde ortalama ayda bir kere adet görüyorsak biz buna düzenli diyebiliriz. Ama bu 40 günleri aşıyorsa ya da 20 günden daha sık olmaya başladıysa orada bir adet düzensizliği vardır. O zaman evet bir araştırma gerekir.
Peki bir diğer soruma geçiyorum. Adet düzensizliğinin altta yatan nedenleri nelerdir?
Valla her şey olabilir. Bir kere stres olabilir. Yani bir kadın bir stres yaşamıştır, gerginlik yaşamıştır, canı sıkılmıştır, sınav dönemidir, hayatında bir sorun vardır ya da bir ortam değiştirmiştir, mevsim <laughs> değişmiştir. Her şey bozabilir adeti. Tabii bir sürü sebebi var. Çünkü adet bizim hani üreme sistemimiz hemen böyle strese ve diğer her türlü değişime çok hızlı cevap verir. Bunun altında tabii biz ilk hormonal değişiklikleri düşünürüz. Acaba hormonları mı bozuldu? Neden oldu? İşte altında yatan pek çok şey, diyabet olabilir, tiroid olabilir ya da farklı bir kadınlık hormonlarından bir tanesi bozulmuş olabilir. Yine bunun dışında bazı kistler yapabilir, yumurtalık kistleri. İşte rahimdeki bir miyom veya polip, bunlar yine düzensizlikler yapabilir. Özellikle ara kanamalar ya da kanamanın çoğalması şeklinde. Yani pek çok şey yapabilir. Yine kansere kadar yolu var bunun. O yüzden hani detaylı bir muayene etmek gerekir aslında bir şey diyebilmek adına. Ama pek çok sebebi var.
Peki bir diğer soruma geçiyorum. Adet düzensizliğinin tanı yöntemleri nelerdir?
Tanı yöntemi tabii adeti düzensiz olunca bir kadın, bu tabii ki bahsettiğim gibi yani 21-35 günü aşıyorsa o zaman bir jinekoloğa muayene olmalı. Biz ne yapıyoruz? Önce bir tabii ki ultrasonla değerlendiriyoruz, hastayı dinliyoruz, işte genel muayenesini yapıyoruz. Burada ultrasonda bir kist gördük ya da bir anormal bir şey gördük. Bu yapabilir. Yine adet gecikmelerinde ilk akla gelen özellikle ilişkisi olan kadında gebelik tabii ki de. Gebelik de adeti kesen bir şey.
Burada adet düzensizliğinden kastımız hiç adet görmemek mi ya da adetin miktarı mı çok azaldı ya da adet çok mu sıklaştı veya adet çok mu miktarı arttı? Aslında bunların tamamı bir düzensizliktir. Ara kanamaların olması bir düzensizliktir. Bunları dinliyoruz. Ona göre de muayenemizi yapıyoruz. Ondan sonra gerekliyse de kan testleri istiyoruz. Yine gerekliyse bazı ekstra görüntüleme yöntemleri isteyebiliyoruz. Ondan sonrasında da tanımızı koyuyoruz.
Evet, son sorumu soruyorum hocam. Adet düzensizliğinin peki tedavisi nedir ve bekarlarda nasıl olur, bekar kızlarda?
<laughs> Tabii önce nedeni saptamak gerekiyor. Dediğim gibi çok geniş bir konu aslında. Yani bizim jinekolojik konularımız içerisinde en genişlerinden bir tanesidir. Kanama bozuklukları, adet düzensizlikleri ya da hiç adet görememek. Yine mesela polikistikler sonsuzca konuşabileceğim genişlikte. Burada tabii önce nedeni saptamak lazım. Yani kızda atıyorum bir prolaktin yüksekliği çıktı. Onu düşürmeye çalışırız. Ya da streste stres kaynağını yok etmeye çalışırız. Hormon bozukluğuysa bunu düzenlemeye çalışırız. Ya da bir kisti varsa buna yönelik tedavileri konuşuruz. Polibi varsa polibini alırız. Yani aslında hepsinin bir tedavisi var ama öncelikle nedeni saptamak gerekiyor. Bekar olup olmaması önemli değil. Bekarlarda böyle bir korku var. Jinekoloğa gitme korkusu. Kimse sizi zorla o çatal masaya almayacak, merak etmeyin. Daha önce hiç ilişki yaşamamış bir kızsa o zaman da karın ultrasonu yaparız. Ona göre kan testleri isteriz. Çünkü bu işin ilişki yaşayıp yaşamamakla çok ilgisi olmuyor. Yani çok küçük yaşta da olabilir ya da ileri yaşta hiç cinsel hayatı yoktur. Adet düzeninin bununla pek bir ilgisi olmaz. O yüzden bakir hastalar da çok rahatlıkla jinekoloğa gelebilir. Gelmeli de zaten. Sadece ilk adet olduktan sonra, yani atıyorum 12 yaşında ilk adeti ne oldu? İlk 2 sene bizim yumurtlamanın oturma dönemidir. O yüzden panik yapmamak gerekir. Hani ilk 2 sene ufak tefek düzensizlikler olur. Ben çok böyle tedavi verme taraftarıyım tabii, ortada büyük bir patoloji yoksa. Ne olur bir muayene ederiz, bakarız. Eğer bir patoloji de yoksa, bir kisti, kitlesi herhangi bir şey de yoksa birazcık zamana bırakırız ama 2 sene, 3 senenin sonunda artık adet düzene girsin isteriz. Ama burada tabii şu önemli, yani kız 1 aydır, 2 aydır şakır şakır kanıyorsa tabii ki bunu tedavisiz bırakmayız ama adetini gördü, 2 ay olmadı, sonra tekrar oldu. O alışma dönemidir, oturma dönemidir. Ama bu dediğim gibi 12, 13, 14 yaşlar için geçerli. Sonrasında biz bekaret olup olmaması, evli olup olmaması, medeni durumu, bunların hiçbirinin bizim için önemi yok. Mutlaka bakılması lazım. Bizim baktığımız şey rahim, yumurtalık. O yüzden hani bunların değerlendirilmesi, hormonların değerlendirilmesi geç kalmamak adına çok çok önemli. O yüzden de mutlaka jinekoloğa gitmeyi aksatmayın.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler aktardınız.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bir sonraki röportajımızda yeniden yaparız yine röportaj.
Tabii ki de beklerim.
Çok sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.